Masalımızın adı Bir Davul. Bir zamanlar hizmetçilik yaparak para kazanan genç bir hanım yaşarmış. Genç hanım bir gün işe giderken oğlu ondan bir davul almasını istemiş. Genç hanımın davul alacak parası yokmuş ama oğluna da bir şey diyememiş. O gün akşama dek çalışmış. Akşam olunca da üzülerek eve dönmüş. Kapıdan içeri gireceği sırada bahçede bir çıra görmüş. Onu alıp oğluna vermiş. Eli boş gitmek istemiyormuş. Oğlu onu neşe içinde karşılamış. Kadın elindeki çırayı oğluna uzatmış. "Kusura bakma oğlum, sana davul alamadım. Şimdilik bununla oyna," demiş. Çocuk annesini üzmek istememiş. Çıra için annesine teşekkür etmiş. Ertesi gün çırayı alıp dışarı çıkmış. Dışarıda dolaşırken ateş yakmaya çalışan birini görmüş. Çırayı ona verip "Bununla o büyük odunları tutuşturabilirsiniz," demiş. Kadın çok mutlu olmuş. Çıra ile büyük odunları tutuşturmuş. Ateşte ekmek pişirip bir tane de çocuğa vermiş. Çocuk ekmeği alıp gezinmeye devam etmiş. Yolda ağlayan bir kız çocuğu görmüş. Kızın yanında duran annesine "Kızınız neden ağlıyor?" diye sormuş. Kadın "Çünkü karnı çok aç," diye cevap vermiş. Çocuk buna üzülmüş ve elindeki ekmeği küçük kıza vermiş. Kadın buna çok sevinmiş. Heybesinden bir hırka çıkarmış. "Bu hırkayı satmak için pazara götürüyordum. Sana hediyem olsun," demiş. Çocuk sevinerek hırkayı almış, yoluna devam etmiş. Bir süre sonra karşısından çıplak bir atlı gelmiş. Zavallı soğuktan tir tir titriyormuş. Çocuk bunu görünce "Size ne oldu?" diye sormuş. Adam, "Hırsızlar elbiselerimi, atlarımı ve altınlarımı çaldılar. İki atımı zor kurtardım," diye cevap vermiş. Çocuk elindeki hırkayı adama vermiş. Adam da atlardan birini çocuğa. Çocuk ata binmiş, dağlar tepeler aşmış. Derken bir düğün yerine varmış. Oradaki insanlar üzgün üzgün oturuyorlarmış. Çocuk onlara yaklaşıp ne olduğunu sormuş. Damadın babası, "Ah sorma evlat," demiş. "Bugün oğlumun düğünü var. Hazırlıkları yaptık ama bugün atı getirecek olan kişi hastalanmış. Bu yüzden gelini alıp götüremiyoruz." Bunun üzerine çocuk, "Üzülmeyin, ben size atımı veririm, kabul eder misiniz?" diye sormuş.
Damat buna çok sevinmiş. Olur ama biz de sana bir şey vermek isteriz diye atılmış. Çocuk az ötede oturan davulcuları göstermiş. Onlardan biri bana davulunu verse yeter demiş. Damat sevinerek davulcuya parasını verip davulu almış ve çocuğa hediye etmiş. Sonra ata atlayıp gelini almaya gitmişler. Çocuk da davulu almış, gümbürdete gümbürdete evine yollanmış. Evet, şimdi sorularımıza gelelim. Çocuk annesinden ne almasını istemiş? A. Oyuncak. B. Davul. C. Çıra.
Davul.
Evet, doğru. Çocuğun annesi için hangisi söylenemez? Cimri, sevgi dolu, çalışkan.
Cimri.
Evet, cimri denemez. Çünkü parası olsa zaten davulu alırdı. Ama parası olmadığı için almadı, değil mi? Cimri ne demek biliyor musun?
Ne demek?
Yani parasını harcamaya kıyamayan, bir şeyler almak istemeyen. Ama aslında bu kadının parası yoktu. Olsa alırdı. Çocuk için hangisi söylenemez? Akıllı, sabırlı, beceriksiz.
Beceriksiz.
Beceriksiz olsaydı bu kadar insanı ikna etmezdi, değil mi? Onlarla alışveriş yapamazdı.
Hı hı. Evet.
Düğün sahipleri gelini neden getirememişler? Atları olmadığı için, gelin istemediği için, damat istemediği için.
Atları olmadığı için.
Doğru cevap. Çok dikkatlisin. Bu masaldan hangisi çıkarılamaz? Çalışan kazanır. Hediye vermek güzeldir. Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Hediye vermek güzeldir.
Bu çıkarılabilir, değil mi? Güzel bir sonuç.
Evet.
Hangisi çıkarılamaz? Tekrar edeyim. Çalışan kazanır. Hediye vermek güzeldir. Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Davulun sesi uzaktan hoş gelir.
Evet, bunu söyleyemeyiz ama çalışan kazanır diyebiliriz. Hediye vermek güzeldir diyebiliriz. Bugünkü masalımız burada bitti.